Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir dakika bir işlem yapacağım şu anda. Bilgisayara geliyorum. Allah. Dur. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ayağımı acıttım ya. Kasaya çarptı ayağım. Resim yapacağız bugün. Güzel bir resim düşünüyorum. Bu ne lan? Heh, tamam. Windows. Windows başlatılıyor. Hemen bir kağıt aldım. Videodan izleyip bakacağım, yapacağım ve şöyle hemen resmimizi görelim. Hemen YouTube'umuzu açalım. YouTube'u açabilir misin? Kardeşim bu YouTube'u açmıyor. Niye açmıyorsun? O zaman ben şunları sileyim. Gereksiz yer. Ah be. Hayır ya. İkiledim tekrardan. Birini sil. Sil kopyala yeniden adlandır. Ve sil. Arkadaşlar hastayım bu arada. Geçmiş olsunuza yorumu geçmiş olsun diyenlerin herkes altta herkese bir dakika ne diyecektim? Neydi sen? Geliyorum. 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 Resim için bunlar. Bir de bir kağıt. <laughs> Bağlanma hatası diyor. Bağlı değil çünkü internet şu anda. Bağlantıdan çıkmış toy. Şuna hemen bağlanalım. Niye yapılamıyor? Bir ağa bağlanamadı. A'ya bağlanamıyor. Sorun algılanıyor. Ek seçeneği bul. Bunu takacak yapalım. Ya da şundan mı? Şöyle mi yapacağız? Anlamadım. Şuna bağlan diyelim. Allah'ım yarabbim. Bir de bu çıktı başımıza. Resim yapamıyoruz arkadaşlar. Çekeceğim ben bu şey, A şeyini. Bir tekrardan takalım. Şunu kapat. Sonra takıyorum.
Yok. Nasıl bağlanmıyor ya? Bağlan diyelim. Niye bağlanmıyor? Allah'ım ya. Ağlayacağım ya. Daha fazla onun için. Abi sorunu gider diyorum, sorunu gidermiyor. Yok. Of ya. Arkadaşlar şu anda internet bağlantısını yeniden bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Belki olur diye. Şu klavyeyi ne yapacağız ya? Şöyle resim çizerken. Şöyle duracak aynen. Sinyal yok diyor şu anda. Kendini açacak şimdi. Açtı. Gorinlik. Yani inşallah yapacağız. Bir şeye basmıştım ya. O zaman bir şey olmamıştır herhalde. Bir şey olmamıştır ya. Şimdi ilk başlangıçta dele basınca bir şeyler falan çıktı. Yanlış bir şeyler. Ay. Bu arada yine oyuncu bilgisayarı gelecek. Bunun sürpriz olmasın dedim. Allah Allah. Çalıştırmıyor. Yok. Şu anda arkadaşlar ne yapacağız o zaman? O zaman konuşacağız. Yani konuşmaya başlayacağız. Arkadaşlar işte ha öyleyim ben de böyle video çekiyorum. Video çekecektim, çekemedim. Bunun yüzünden bilgisayarın. Kafanı vuracağım. Oyuncu bilgisayarı olunca kesinlikle gerçekten çok iyi çalışacak. Çünkü içinde RX 6600 olacak, Ryzen 5 olacak, 5500 modeli. Ben bunların hepsini niye söylüyorum? Tanıtımda söyledim. Sorry. Evet, ben de kendi şeyimle yapacağım resmimi o zaman. Hemen bir resim yapıyoruz. Ne yapabilirim? Aklıma çok iyi bir şey geldi. Bir dakika ayın.
Da. Kalem kutumu da getirdim. Hemen şöyle bunlar. Aa, bunlar çok yer kaplıyor. Eyvah. O zaman resim yapmamı zaten görmeyeceğiz. Doğru. Kurşun kalemle yap. Kurşun kalem değil bu. Uçlu. Doğru. Uçlu kalemle yapacağım. Ve boyamalarla da yapacağım tabii ki. Çünkü bir köpek balığı yapacağız. Pratik düşünün. Abiciğim. Gri nedir? Gri neyden çıkar? Bunlar gri yazıyor ya. O yüzden bunları aldım. Ben keçeli kullan... Ya bunlardan kullanmayacağım. Uçlu kalemlerden kullanmayacağım. Evet şimdi köpek balığı nasıl çiziliyor? <laughs> Şöyle bir kafa yapacağım. İlk şurası bir kafa. Daha çok balinaya benzerse bir şey olmaz. Şöyle bir kuyruk. Şöyle bir göz. Anam ben korktum vallahi bundan. Gerçek hayatta görsem. Gülümseyen köpek balığı mı olurmuş? Kim dedi? Yusuf dedi. <laughs> Ana küçücük şey olur mu? Kocaman yüzü olacak değil mi? Şöyle diş yapalım. Şöyle diş yaptım. Ben niye böyle yapıyorum ya? Neyse. Şimdi boyamak kaldı. Şaka yaptım, daha bitmedi. Şöyle altına da şöyle bir şey yapıyorlar bunlar. Vallahi köpek balığı var ya. Nerede görsem tanırım. Köpek balığı. Bir dakika şunu çek. Köpek balığı. Şimdi bunu boyayacağım. Köpek balığı nasıl olur? Gri. O zaman biz de gri çizeceğiz. Dondurmak yapayım. Ben dondurmakta iyiyimdir. Dondurik yapam. Dondurik güzeldir. Yaz aylarında genelde. Ya boyamayacağım, ne gerek var abi? Direkten yap işte.
Dondurik de iyidir. Şöyle altına da şöyle bir şey yapıyorduk. Çünkü ben bunu daha önce çizdim. Şöyle yapıyorduk galiba. Aynen. Düz gibi yapmaya çalışıyorum. Ama zorlanıyorum. Cetvelim var ama şu anda kullanmayacağım. Bu ona bağlı olacak. O da ona bağlı olacak. O zaman da olmuş olacak. O zaman da o olacak. Ne diyorum ben ya? Şimdi ne yapıyorum ben? Buraya atacağım. Hemen boyayalım. İlk sarıyla. Sarıyla. Hemen şöyle boyayalım. Hadi bakalım, hadi. Aa. Ben boyamayı bunu sevmiyorum. Ama yapmak istedim bu videoyu. Kaç dakika olmuş cidden ha? 10 dakika olmuş. Nasıl bir video bu ya? Bir dedik çiziyoruz, bir de köpek balığı çizdik, 10 dakika geçti. Gerçi bunu da 4 dakika bekledik. Kaç dakikasını bunu harcadık? 6 dakikayı bunu harcadık ya. Yine mavi, mavi top. Ben niye böyle konuşuyorum? Normal konuşayım abi. Na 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 na. Vallahi kendim sesi yapıyorum ağzımda. Çünkü montaj yapabilecek bir bilgisayarım yok. Bundan ne yapacağım ben? Güzel videolar gelecek oyuncu bilgisayarından sonra. Ama bu kanala atarım diye düşünüyorum. Bu kanala atarım diye düşünüyorum. Bu kanal bitecek ki. O kanalı tekrardan ulaşamayacağım ki. Ya işte. Rampage şeyinde izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Şimdi ben ödevlerimi yapmaya gideceğim bu videodan sonra. Ödev yapmayı unutmayın kesinlikle. Arkadaşlar ben dün bir plan yaptım. Annem plan yaptı. Plan yaptı. Planım da şöyle. Şimdi gösteremeyeceğim. Ama videolar, müzik, belgeler. Belgelerde not diye kaydettim ben bunu. İlk başta PlayStation oynamak. İki de ders çalışmak. Ben PlayStation oynamadım ama ders çalışacağım. Biraz da normal oyun oynamak. Oyuncu bilgisayarım önce ondan oyun oynamak. Çarpım tablosunu çalışmak, kitap okumak, telefon oynamak, uyumak, elimi yüzümü yıkamak, yemek yemek, okula gitmek. Bunlar planım benim.
Arkadaşlar bu arada hastayım diye. Hastayım. Yani. Hadi. Bir maviyi boyamak için bu arada maviyi çok sevdiğim için şu en büyüğü yaptım. Hadi ya, hızlı boyayamıyorum. Aa! Çarpım tekrardan okuyayım size isterseniz. PlayStation oynamak, onu yapmadım şu anda. Onu yapmak yani çok plana oraya uymayacağım. Ders çalışmak, ona uyuyacağım. Annemin süresi biterse. Normal oyun oynamak, oyuncu bilgisayarım olunca ondan oyun oynamak, çarpım tablosu çalışmak, kitap okumak, telefon oynamak, uyumak, elimi yüzümü yıkamak, yemek yemek ve okula gitmek. Başka ne renk yapalım? Yeşil yapalım. Yeşil donduruk yok ki. Dondurma. Na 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 na. Ne var başka? Mavi çizdik. Pembe var mı ya? Çizeceğim bana ne ya kardeşim. Pembe olsun olmasın bana ne. Hayal, kendi hayal gücüm sonuçta. Ve dondurmamız dım dım. Son işlemlerinden geç. Gerçi şurasını boyamak 50 saat sürüyor. 14 dakika olmuş arkadaşlar. Burayı keseceğim. Dondurup çizme konusunda iyiyimdir. Ay dım dım. İşte o büyük ay. Dım dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Züm dım züm dım dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Görüşürüz.